Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba canlar, hepinize günaydın canlarım.
Nasılsınız? İyisinizdir inşallah arkadaşlar, canlar.
Dışarı iyiyiz.
Görmüş olduğunuz gibi Hatice Hanım'la biz sabah kalktık yine. Sabah rutinimiz.
Canım.
Bugün tabi işlerimiz biraz daha çok arkadaşlar.
Biraz
Bakmakla olduğumuz <laughs> 11 tane yeni üyemiz, tavuklarımız. Muhammed kardeşimin küçük yavruları, onlara. Hatice Hanım şöyle bir tencere
biraz arkadaşlar
böyle tarhana çorbası, orada bayat ekmekler. Onları şimdi ben götüreceğim.
ekmeğimiz var.
Onları oraya bir koy Hatice Hanım.
Ya koyalım bir.
Tabii ki bunlar da tavuklarımızın
Bakalım ne örecekler, ne örmeyecekler.
tepkileri ne olacak arkadaşlar?
Tepkisine bakacağım. Ve de ecik ısınamıydı ki dışarı soğuk mu?
Yo yo, gayet iyi, alışsınlar.
Alıştın mı?
Tabii ki.
Bakacağız ve göreceğiz.
Yaşayıp göreceğiz arkadaşlar. Akşam da şurayı kapatmıştım ama orayı bir sizlere de göstereyim. İyi. Açık değil Hatice Hanım. Köpek geçmesin diye arkadaşlar, bizim anne köpek buraya geçiyordu. Şimdi onları, tavuklarımızı koyalım arkadaşlar bir.
Vallahi
Bakalım dışarı çıkacaklar mı?
bilmiyorum.
Bu arkadaşlar biraz acil oldu. Dün Çorum'a gitmiştik. Dedik hadi gitmişleyin, tavuklarımızı da alalım. Böyle bir şey oldu. Kümesin içine atmayalım Hatice Hanım bunlar.
Yok, kümes atmayacağım. Olur mu? Bir bakaydı korkmadan.
Heh.
Ne örüyor?
Anahtarlarını da oraya.
Ana.
Aa, su içmişler bak. Gelin kuzular. Ben içeri gireyim de onlar bu tarafa çıksın, gel.
Gelin. Gel, gel. Anam. İşemişler bile, dönemişler de bak.
Ya. <laughs> Hadi kuzular gelin bakayım. Gelin hadi dışarı.
Gel buyurun. Gelin, gelin, gelin.
Kokutmuşsunuz burayı. Kokarcalar sizi.
Gelin, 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 gelin.
Hadi güller.
Gelin. Bir alışsana yarın birbirlerine de sarılırlar hadi.
Hadi hadi kuzum, hadi hadi hadi. Hadi çıkın hadi.
Gelin, gel.
Hatice oradan bir çekil sen.
Gel, gulu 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 gel.
Hadi kuzum hadi.
Gel, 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 gel.
Hadi oğlum hadi horoz, çıkar şunları dışarı.
Ali, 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 Ali. Gel, gel kızım, gel kızım, gel. Gel yavrum.
Gel. Arkadaşlar biraz bunlar yavru, daha henüz büyümemişler.
Ali da çıkarsana bir. Ali, horozu da çıkarsana, öbürleri de gel.
Hı. Horozu tuttum çıkardın, şuraya döküyor, gel.
Gel, gel. Bili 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 gel, gel, gelin, gelin, gelin.
Gel. Gelin belki çıkarlar Hatice Hanım. Biz geriden şey yapalım. Arkadaşlar bunları
Daha onunla alışmadı ki ben.
alışıyorlar yavaş yavaş, alışacaklar.
Yerdeki kumu yiyeceğine şunu yengelin lan. Gel.
Anne köpek de oradan bakıyor.
Ya.
Yani unutma. Hadi kızım. Hadi bakayım.
Bir getir bir Ali.
Gelin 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 hadi. Hadi hadi oğlum. Hadi dışarı.
Gel.
Anam dışarı çıkmayı bilmiyor.
Gel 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 gel. Aha, gel. Gel gel gel.
Hadi kızım hadi.
Gel gel. Gel gelin gelin gelin.
Hadi gel.
Gelin gelin.
Hadi.
Gelin.
Sen gelmen geri. Gel dışarı.
Gel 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 gel. Ha yeşillik var bak bir alışsanız. Vallahi.
Gel.
Yeşillikler var yeşillikler.
Gulu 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 gulu.
Öyle atma gülü gülü. Gülü gülü öyle atma gülü gülü.
Gel.
Heh.
Gel kızım gel.
Gel bir dur. Ha.
Al ha.
Dur.
Ha.
Ha. Alışsana bir. Ha.
Alışırlar alışırlar. Onlar ilk arkadaşlar.
Ha, dur.
İlk dışarıyla tanıştırıyoruz onları.
Daha kakalamayı bile bilmiyorlar. Baksana yazık.
Onlar.
Bir alışsana.
Horoz nereye gitti?
Daha orada dur elleme elleme. Oy.
Gelin bakayım. İki tane de tüyo çıkarayım ben size. Lan elimi boklamayın. Ha.
Geri geliyorlar baksana.
Hadi bakayım. Ha.
Ona bir şey yok ayak örtülmesin.
<laughs> Hadi yürü.
Gelin.
Böyle de alıştıracaksın hele. Mis gibi oluyor. <laughs> Hadi.
He.
Hey, içeri yok içeri.
Gelin gelin gelin.
Üşüdünüz mü?
Ha.
Arkadaşlar bunlar içeri. <laughs> Gel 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 gel.
Ana.
Ha, bunlar beni anne mi zannettiniz?
Şu da pek ufak. Şu anda da pek ufakmış ha.
Ha? Daha şu çoğu yem yememiş hiç.
He. Ha.
Hı?
Dur neyse. Ha. Ona bir şey koy.
Şunun altına bir şey koyalım Hatice. Horoz girmiş oraya. La horoz oğlum çık oradan lan. Ben de diyorum bura niye böyle?
Önüne bir şey koy da.
Aha rüzgar.
Rüzgar var.
Hı.
Hı. Gelin. Gülüle gel. Sen bakıyorsun geliyor geliyor. Sana da geliyor sıra. Sırayla tamam mı? Gelin. Ne yan doyandalar mı?
Ya. Elleme oynasınlar ya.
Azıcık soğuk esiyor ya.
Hadi şu köpekleri de doyuralım gel. Bunlar alışsın.
Bakayım dur bir geliyorum.
Bir olmaz.
Alışırlar alışırlar. Dışarı hayatına alışsınlar. Değil mi? Hayatı öğrensinler. Kakalamayı bile bilmiyorlar daha. Azıcık şey yapsalar eline saldırırlar. Neyse. Hadi gidelim. Ali. Sen git.
Ben gideyim ya.
Sen git ben bulaşıkları kaldırayım. Tamam mı?
Tamam.
Ben çünkü oraya bir gidemem fazla.
Telefonumu ver.
Hah.
Şuradan yol olaydı şimdi aşağıda şurayı.
Yaylıyorlar bak. Bak bak bak, görüyor musun bak. Gel alışır onu.
Ha, yok. Neyse tamam gözüm dur.
Taşıyor. Mı? Acıktınız. Arkadaşlar <laughs> böyle bunlar da bana da alıştı hemen. Gelin bakayım. Gelin oğlum. Ne o? Acıktınız. Tamam ben size vereceğim. Yal yapacağım, tamam mı oğlum? Durun bir. Durun bakalım bir. Tepsinizi bir alalım. Tamam. Evet arkadaşlar böyle acıkmışlar. Hemen ben hızlıca.
Onu şeyin üstüne de koyabilirsin.
Hı.
Demek ki duvarın tarafına yer. Dedin ya, olabilir onu. Şeyden, duvardan kestiğimizde.
Hı hı.
Onun da dolaşması çetin. Hemen dolaşmış. İyi, o ipi varmış. O yukarıya yeter Ali. Baksana.
Hani görüyor musun?
Vallahi. Bir kat daha mı var orada üstünde? Şey atacağım. Toprak. Büyük. Oranın altına beton atmadık. Kapı yaparız deyin arkadaşlar. Oradan da girmesinler. Dediğin gibi hiç belli olmaz. Tavukları çıkarttık. Geldiler babası bu tarafa.
Geldiler mi?
Ya, alışıyorlar bak ara.
Çevreyi tanıyoruz. Onlar girecek yer arıyor şimdi.
Ya aynen aynen. Elleme alışsınlar ya. Bence de. Hava güneşliyken ecik ecik. Kibarlar ecik ecik. Kümesten geldiniz ama Yağmur yiyince pamuç gibi olmuşlar. Ah, dipler atıver.
Tam bahçelik olmuş. Hadi.
He. Bence de. Şey ne yapacağız bilmiyorum. Dur.
Neyi?
Hava da iyi gidiyor da. Dursun öyle. Acelesi yok. Kavun karpuza kadar. Bahçenin yerini diyorum. Beri tarafı. Beri taraf sert mi ki? Şu yanına da dolduracak. İstersen. Yoldan tarafı pek gelme. Yol olursa şuraya. Aha kaldı. Ya taş gibi ha ya. Hava bugün gene kızdırıyor arkadaşlar. Öyle bir bahar havası var sanki. Kış ama.
İçeri girecek yeri arıyorlar.
Vallahi kusura bakmayın acık dışarılara alışın hiç. Hah. Gövdeniz acık ısınsın. Gölgede ne yapacağınız? Çırpının acık alışın şöyle koşuşturun. Değil mi?
Tabii ki.
İçeri giriyorlar, içeride puruşup döküyorlar. En iyisi dışarıda olursa bir şey olmaz. Hava soğumadan alışsın. Gece tavuklar yarın bir gün kış. Çocuk olduğuna kıyamı yok. Ya Ali.
Yeter.
Şu yanına da at, şu yanına. Şu dipten tarafı atmadan.
Tamam.
Şuraya şuraya şu koşuya.
Bura tamam, orada tel var ya.
Tamam. Var var da onu yatıver iki daha alt tarafını. Ha, oralara atıver bir iki. Arkadaşlar vallahi köpekten insan korkuyor. Hiç görmek bile aldım in öbür tarafa aşırı verdi diyorsun ha.
He. Yavrularına kadar götürür.
Gider. Sabah bir geldi kokuladı baktı buralara. Bakma sen.
Baktı mı diyorum?
Tabii tabii. Girecek yer aradı da. Köpeğin ne yapacağı belli olur mu Ali? Gözün gibi bakacaksın. Hadi gidelim. Onunla dursun. İyi ki te o laylonu kakalıyorlar. Gidip de şey yapmıyorlar da şuraya attığım yeşilliği. İki günden bahçeme saldırırsanız size sorarım.
Ha. Elleme elleme açma.
Yeter bu kadar. Özüm.
Açma açma. Hava iyi ki.
Açalım açalım. Kümesten uzaklaşmasına yarar yok ki.
Yok canım, nereye gidecekler Ali?
Gelin bakayım. Gelin hadi gelin hadi. Hadi içeriği pek çok seviyorsunuz.
Örtme örtme bir dur. Hemen girecekler, ben bilmiyorum sanki onlar. O yemi de boşalt.
Yeni boşaltma.
Sular. He? Sular da dursun.
Bunları da içeri koy.
Kapının önüne bir şey koy da çarpmasın. Bir şey koy da çarpmasın onu.
Bir de koyuyorum.
He, şu tuğlayı da koyabiliriz.
Gelin buraya mı saklandınız? Bile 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 bile. Bile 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 bile.
Gel. Heh. Gidek gel. Elleme elleme. Korkak ürkekleri.